İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırılarına tepkisini sürdürdü. Akşener, içinde bulunduğumuz yüzyılın baş psikopatı Netanyahu'dur dedi. Akşener, 7 Ekim'de Aksa Tufanı operasyonunu gerçekleştiren Hamas'ı da eleştirdi.
Ne yazık ki her yüzyılda insanlığın başına bela olmuş birkaç psikopat çıkıyor. İçinde bulunduğumuz yüzyılın baş psikopatı da hiç şüphesiz ki Netanyahu'dur.
Gazze'deki katliamlara bir kez daha tepki gösterdi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu baş psikopat ilan etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında konuştu. İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırılarına tepki gösterdi. Hedefinde 7 Ekim'de Aksa Tufanı operasyonunu gerçekleştiren Hamas da vardı.
Bir toplumu topyekün bir savaşa ikna etmek için en elverişli yol toplumdaki intikam ve korku duygularını tetiklemektir. İşte Hamas'ın terör saldırısı da İsrail toplumuna korku saldığı gibi Netanyahu'yu da gözü dönmüş gaddarlığını sergileyeceği bir bahaneyi hediye etmiştir.
Akşener, Hamas'ın Filistin'i temsil etmediğini savundu.
Hamas'ı Filistin'in yegane temsilcisi görmek, Filistinli sivilleri dünyaya terörist olarak göstermeyi hedefleyen Netanyahu'nun insanlık dışı tezlerine dolaylı destek vermektir.